Herkese merhaba arkadaşlar. 13 Ekim Çarşamba tahminlerine hoş geldiniz. Arkadaşlar tahminleri sözlü şekilde vereceğim. Buradan anlatacağım size. Arkadaşlar söz verdiğim gibi her gün iki banko kupon vereceğim sizlere. Şimdi daha yeni bir hafta oldu arkadaşlar. Sadece 8 gün oldu. Toplam 34 kupon tuttu. Sistemi bilmeyenler için geçmiş videoları izleyebilir arkadaşlar. Tutturduğumuz tüm kazanç kuponları da paylaşım yapılan videoların bir önceki videosundan gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımız daha yeni arkadaşlar. Daha çok yeniyiz. Ama sizlerden destek bekliyorum. Beğeni ve abonelik bekliyorum. Çünkü çok farklı şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. İlk 10.000 üyelikte arkadaşlar sizlere bir sürprizim olacak. Yüksek oran sürprizi ve gördüklerinize inanamayacaksınız. Çünkü benim sistemim çok farklı arkadaşlar. Herhangi bir ihtiyacım da yok. Hiçbir şekilde kimseden bir şey de beklemiyorum. Daha önceden de videoda bunlardan bahsetmiştim. Şimdi benim sistemimle alakalı ilk videoda bir analiz videosu var arkadaşlar. Geçen hafta yayınladım 1 saat. Şöyle en alta geldiğimizde en altta her zaman söylediğim gibi bir tarih analizi arkadaşlar. Şu en alttaki olan 2020 iddaa analiz matematiksel adlı. Bu hafta onun yenisini çekeceğim. Daha iyi anlaşılır şekilde olacak ve bunun gibi 19 video olacak ve çok detaylı videolar ve gerçekten hayatınızı değiştirecek bunlar tarihsel analiz ve diğer tahmin yapacağınız işlemlerle tamamen bütün fikriniz arkadaşlar değişecek. Ben bazen konudan konuya atlayabiliyorum. Çünkü çok analiz yapıyorum. Çok şeyi takip ediyorum. Bu arada yazarlık yapıyorum. Bir şeyler yazıyorum. Kitap yazıyorum. Reklam yazarlığı yapıyorum. Bunun dışında araştırmalar yapıyorum. Bu nedenle biraz kafamda karışık oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Değerli arkadaşlar, şimdi önce abonenizi yapın arkadaşlar. Beğeni de atmayı lütfen unutmayın. Şimdi sizlere hemen futbol tahminini vereyim arkadaşlar. Futbol tahminimiz yarın için, yani çarşamba için. İlk maçımız arkadaşlar 18.00'da başlıyor. Magallanes maçı arkadaşlar.
2-3 gol arkadaşlar. Magallanes maçı. Magallanes ev sahibinde zaten. Tekrar ediyorum arkadaşlar. 18.00 Magallanes maçı. 2-3 gol arkadaşlar. 18.30 Rotar Kuban maçı arkadaşlar. 18.30 Rotar maçı arkadaşlar. Kuban'la oynuyor. Bu 2.5 alt arkadaşlar. 2.5 alt tahmini. 22.00'da Santiago maçı var arkadaşlar. 22.00 Santiago maçı. Bu maçta 2.5 üst arkadaşlar. İlk kuponumuz bu arkadaşlar. Futbol tahmini. İstiyorsanız üstünden tekrar geçeyim. 18.00 Magallanes maçı. 2-3 gol arkadaşlar. 18.30 Rotor maçı. 2.5 alt. 22.00 Santiago maçı 2.5 üst. Söylediğim takımlar ev sahibi olduğu için tek onları söylüyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ilk kuponumuz bu. Futbol tahminimiz. Çok güzel şeyler yapacağız bundan, emin olun. Geçmiş videoları da izleyin arkadaşlar. Neler oldu neler bitti görebilirsiniz. Ben ikinci veya üçüncü videoda 16 kupon vardı kazanan. Paylaşım yapmadım onun. Gerek duymadım. Çünkü kuponlara ben oynuyorum. Bundan sonra ama her kazancı paylaşımını yapacağım. Daha yeni YouTube kanalı da öğreniyorum arkadaşlar. Neyi yapıp neyi yapmayacağımızı. Bu biz bizeyiz. Kısa bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sizin için buradayım. Herhangi bir isteğiniz olursa elimden geleni yapmaya çalışacağım. Şu ana kadar 4-5 istek oldu. Bir bayan arkadaşımız da seri kupon tekrar istiyor. Onun çalışmasını da yapıyorum. Onu da yapacağım arkadaşlar. Bu arada burada arkadaşlar çok farklı dediğim şey şöyle olacak. Tabii ki tahmin üzerinde bütün bülteni kupon haline getirip üçlü şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Basketbol maçlarını paylaşmayı düşünüyorum. NBA maçlarını paylaşmayı düşünüyorum. Tam bülten olarak bültende ne varsa yani. Bunun dışında da arkadaşlar 10.000 abone gerçekleştiğinde sizlere canlı tahminle başlayacağım. Canlı tahminde arkadaşlar her gün canlı tahmin başlangıcından atıyorum 6'da başlıyorsa canlı tahmin 12'ye, gece 12'ye kadar sürecek. Hafta sonları öğlen başlayacak, gece 12'ye kadar sürecek. Yani full arkadaşlar sizler için. Canlı tahmin de çok farklı, çok kazançlı. Sizlere bu şekilde yararlı olmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Sizlerden 10.000 abone için destek bekliyorum. Herkes bir kişi getirse arkadaşlar gerçekten iki katına çıkarız burada. Herkes için buradayım. Bu söylediklerimi unutmayın ve hatırlatın. Her sözümün arkasındayım. Zaten bir beklentim yok arkadaşlar. Bir şeye de ihtiyacım yok Allah'a şükür. Çok inançlı biriyim. Benim buradaki amacım farklı. Canlı tahminde genel olarak 10 milyon kişiye kazandırma hedefim var arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğim. Çünkü daha hiçbir şey görmediniz arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey görmediniz. Yüksek oranlı tahminlerle şunun sözünü veriyorum. 12 yani 10.000 abone olduğu zaman sizlere ilk yarı MS 2'den 1, 1'den 2 tahmini paylaşıma başlayacağım arkadaşlar. O zaman da küçük miktarlara, örneğin 3-5 TL'ye misli olarak atıyorum 3 TL'den 33 misli 100 liralık oynayabilirsiniz. Bu da 33 kupon eder. Bu kuponu oynadığınız zaman arkadaşlar bir kuponun değeri ortalama size kazandırdığı para çok yüksek olacak. Çünkü atıyorum 10.000 lira kazandırsa 300 bin lira alırsınız. Öyle düşünün. Bütün maçlar geldiğinde de biliyorsunuz ne kadar alacağınızı, yani 16,5 milyon para yapar. 500 bin kupon başı olsa. Ama o şeyde ben devamlı zaten öyle kuponlarım da var arkadaşlar. Yavaş yavaş geliştireceğiz. Değerli arkadaşlar, ikinci kupona geçiyorum. Basketbol maçı. Basketbol tahminimiz arkadaşlar 20.00 saati Kızıl Yıldız maçı arkadaşlar. 144,5 alt oynuyorsunuz. 20.00 Kızıl Yıldız 144,5 alt. 20.00 ikinci maç arkadaşlar. 20.00 Zenit maçı. Evet arkadaşlar, 145,5 üst. Zenit maçı 20.00 145,5 üst. Üçüncü ve son maçımız arkadaşlar Barcelona maçı 22'de 149,5 üst oynuyorsunuz ona da. Tekrar üstünden geçiyorum arkadaşlar. 20.00 Kızıl Yıldız maçı 144,5 alt. 20.00 Zenit maçı 145,5 üst. 22.00 Barcelona maçı 149,5 üst arkadaşlar. Tahminlerimiz bu şekilde. Her gün iki banko tahmin olacak. Ve vakit ayırabildiğim kadar, ki daha çok vakit ayırmaya çalışıyorum şu anda. Sizlere daha farklı kuponlar paylaşmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, bir de bu kanalda neyi öğreneceksiniz?
Sizler bu kanalda iddaayı nasıl oynayacağınızı öğreneceksiniz. Şimdi herkes alışmış üst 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 üst. Mesela adam diyor ki ben diyor işte üst oynadım, alt oynamam. Neden? Gol olmasını neden bekleyeyim diyor. Alt oynadığım zaman. Gol olmayacağı niye bekleyeyim diyor. Böyle bir <laughs> saçmalık duymadım. Herkesi nasıl üste alıştırdılarsa yani bu tezi de çürüteceğiz arkadaşlar çok yakında bu kanalla. Çok farklı şekilde her tahmini oynayacağınız şekil alacak. Bir de arkadaşlar sizlere farklı bir <laughs> sistem paylaşacağım. Videoyu çekiyorum, şu anda hazırlıyorum. Çok yakında hazır olacak. Bildiğiniz gibi bazı çarklar var, böyle döndürüyorsunuz. Bazı para çarkları da var. Bu şekilde dönüyor. Sanal para vesaire oynanıyor. Yasa dışı bahisler de var öyle oynatılan. Onun gibi arkadaşlar bir şey. Bunları ben tahminlere, yani MS1'den MS2'den 2'ye kadar bu çarkın üzerinde yazıyor arkadaşlar. Siz <laughs> inanamayacağınız bir şekilde o çarka dokunacaksınız arkadaşlar. Size o tahminin sonucunu verecek. Evet, bunu ben şu anda deniyorum. Gerçekten başarısı çok çok yüksek. Ben yapıyorum bunu arkadaşlar. Kendi fikrim, kendi düşüncem. Böyle bir şey yapılsa da tutturma olanakları yok zaten. Hiç dünyada hiç kimse. O yüzden burada gönül rahatlığına söyleyebiliyorum. Diğer kanallarda bazı paylaşımları görüyorum oranla alakalı. Oran tamamen bir videoya çekeceğim oranla alakası. Orana inanmayın arkadaşlar. Oran diye bir şey yok. Oran saçmalığına inanmayın. Tamamen kandırmaca. O işleri bırakın. Gerçekleri öğrenin. Gerçek şekilde devam edin arkadaşlar. Kazancınız da 1 ile 30 gün arası, yani aylık olarak kazancınızı hesaplayın arkadaşlar. Belirli bir bütçeyle ilerleyin. Aylık kendinize bir bütçe koyun. Örneğin ne kadar oynayacaksınız? Ortalama 50 TL oynasanız günde ayda ne yapar? 3 milyar para yapar. O şekilde 1500 lira para yapar, pardon. 1500 lira işte para yapan bir şeyi siz ne yaparsınız? Ay başı bakarsınız 50-50 oynadınız. Ay başı baktınız kazancınız 10.000 olmuş. İki katına çıkartırsınız. Bu şekilde ilerleyin. Onun dışında da kupon yapmayın. Her maça da oynamayın. Size tavsiyem bunlar arkadaşlar. Çok değerli yorumlarınızı, beğeninizi, abonenizi bekliyorum. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Sağlıktan önemli dünyada hiçbir şey yok. Bunu unutmayın. Herkese tekrardan teşekkür ederim.